Kaflar arasında bir rekabet söz konusu mu?
Kaflar arasında
Bir öğrenciyle MARKAF nasıl irtibat kuruyor? Yani kampüse ledler falan mı asıyorsunuz yoksa böyle kampüs yoluna pisal ve taneleri bırakıyorsunuz, onları mı takip ederek sizi buluyorlar?
Yok, biz sarımsak eziyoruz, onun kokusuna <laughs> geliyorlar.
<laughs>
Artık Wunafe TV ekibinden de bizleri bulabilirsiniz.
Herkese merhabalar. Wunafe TV olarak UNIKAF başkanlarını konuk etmeye devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz MARKAF Yönetim Kurulu Başkanı Leyla Şevval Tanır. Hoş geldin Leyla, nasılsın?
Hoş buldum Denef, İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Bize birazcık kendinden bahsedebilir misin? Nerelisin, hangi bölümü okuyorsun?
Tabii ki. Ben Leyla Şevval Tanır, Marmara Üniversitesi Fizyoterapi Bölümü öğrencisiyim. Kahramanmaraş Çardaklıyım. Çertoy sülalesindenim. Bu kadar.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Sana birkaç sorumuz olacak. Dilersen sorularımıza geçelim.
Tabii ki çok memnun olurum.
İlk sorumuz şu. Markaf'ın kuruluş amacı ve etkinliklerinizin ana hedefi nedir?
Amacımız <clears throat> bugüne kadar aynı acıyı, aynı mutluluğu paylaşarak gelmiş, aynı kültürdeki insanlarla ortak bir paydada buluşmak, örgütlenmeyi sağlamak ve güzel şeyler çıkarmak istiyoruz. Bunu yapan çok ana yapılar tabii ki var. Biz bu yapılar içerisinde okyanusta bir damlayız sadece. Elimizden geldiği kadar herkese hitap eden etkinlikler yapmayı istiyoruz. <clears throat> Bu şekilde çaba gösteriyoruz.
Leyla, şöyle bir sorum olacak sana. Üniversiteyi yeni kazanmış bir öğrenci var. Markaf'la nasıl iletişim sağlıyor? Bu irtibat nasıl kuruluyor? Yani kampüse ledler falan mı asıyorsunuz Markaf'ı gösteren ya da kampüs yoluna pisal ve taneleri mi diziyorsunuz? Onları takip ederek mi sizi buluyorlar? O irtibat süreci nasıl? Biraz anlatır mısın?
Tabii ki. <clears throat> Ben Çeçenim biliyorsun ve biz sarımsağı çok severiz. Kampüste sarımsak eziyoruz, onun kokusuna geliyorlar. Orada bir pisali ve biz kurzunuş diyoruz. Onu pişiriyoruz, güzel diyoruz. Zaten bizi anlamayan kalmıyor orada. <laughs>
Peki etkili bir yöntem mi sence?
Sence etkisiz bir yöntem? <laughs> Biz bir kurzunuş, cırgınış falan yaptığımızda bırak şeyi, binayı, ben mesela kapının önünden apartmana gireceğim. Açık havada kokuyor. Çerkez arkadaşlarımı yemeğe davet ettiğimde bazıları böyle bir aç kalıyor, sarımsağı <laughs> yiyemiyorlar. Artık onlara göre ayarlıyorum. O şekilde biz biraz etkilediğimiz için <laughs> etkili oluyor.
<laughs> Süper. Ama benim bildiğim kadarıyla sarımsak biraz daha uzaklaştırıcı bir etkiye sahip. <laughs> O yüzden.
Bizi yakınlaştırıyor işte. <laughs>
Aradaki fark, Çeçen farkı işte bu tam olarak.
Duyan geliyor, o kokuyu duyan geliyor, o cırgınış falan diyor ve orada inanılmaz bir atmosfer oluyor. Daha çok birleşiyoruz.
Kaflar üye sayılarını böyle arttırabilir arkadaşlar. Bu bir teknik. <laughs> Yani bu irtibat süreci nasıl oluyor aslında? Bunu merak ediyoruz.
Şöyle yapıyoruz. Hem internet, Instagram, sosyal medya üzerinden birçok etkileşim sağlamaya çalışıyoruz. Fotoğraf falan paylaşıyoruz. İşte yeni gelen arkadaşlarımıza hoş geldin postu falan paylaşıyoruz. Bunun haricinde stand açıyoruz. Okulumuzda 2 hafta boyunca stand açılış tarihlerimiz oluyor. Standta bu yıl 50'ye yakın öğrenciyi kulübümüze aldık. Aynı zamanda tanıdıklar aracılığıyla, dernekler aracılığıyla, kimisi kuzenine söylüyor, kimisi kardeşine, eşine, dostuna söylüyor. Bu şekilde tanıdık gelenler de çok fazla oluyor. Derneklerle de zaten sürekli irtibat halindeyiz. Onlar da her dernekten işte İTÜ Kaf'ta şu, Yıldız Kaf'ta bu diye şeylerini, temsilcilerini paylaşıyorlar. Onlar da bizimle iletişime geçiyorlar. Bu şekilde güzel bir sosyal ağ oluşturuyoruz.
KAP yönetimi ne kadar sürede bir değişiyor ve bunun için bir oylama yapıyor musunuz?
KAF yönetimi her yıl değişiyor. Seçim yapmıyoruz, bir yarışma yapıyoruz. En iyi gınışı kim yaparsa o başkan <laughs> seçiliyor. Seçim olarak hep beraber toplanıyoruz. Bir oylama sonucunda başkan, başkan yardımcısı, eş başkanlar bu şekilde kendi aramızda ayarlıyoruz. Yeni yönetimi oluşturuyoruz. Gelecek döneme de hazır bir şekilde etkinliklerimizi planlayarak başlıyoruz.
Bir etkinlik programlamak istediğinizde sponsor arayışına giriyor musunuz? Eğer giriyorsanız bulma aşamasında nasıl bir yöntem izleniyor?
Bir üniversite topluluğu olduğumuz için hepimiz öğrenciyiz ve çok fazla şey yapmak istiyoruz. Oraya gidelim, buraya gidelim, hadi şurada etkinlik varmış diyoruz. Bu yüzden de bazı etkinlikler bizi bir tık aşabiliyor. Ama bizim bu konuda çok büyük bir kredimiz var. Berat hocamız, hepimiz çok iyi biliriz. Bize her kapıyı açtıran bir insan. Bu kulübün kurucusu olan Levent Ergül zamanından beri Berat hocamız bizim hep arkamızdaydı. O yüzden onun bir telefonu bizim tüm sponsor arayışlarımızı çözüyor. O yüzden ben bir arayışa girmiyorum. Berat Hoca'yı arıyorum direkt. O yüzden o şekilde hallolmuş oluyor, sağ olsun.
Aslında danışman hocanız size yardımcı oluyor bu konuda.
Tabii ki, tabii ki çok.
Çok güzel.
Sadece bize değil, herkese çok yardımcı oluyor. Gerçekten o kadar şanslıyız ki.
Leyla, benim sana şöyle de bir sorum olacak aslında. Benim gözlemlediğim kadarıyla Ünikaflar genellikle devlet üniversitelerinde mevcut. Mesela ben Vakıf Üniversitesi'nde okuyorum. Benim üniversitemde ve benim diğer bildiğim özel ve vakıf üniversitelerinde böyle bu tarz KAF toplulukları yok. Sence bunun nedeni ne olabilir?
Ben şöyle düşünüyorum. Devlet üniversitelerinde bir altyapı oluyor her zaman, genelde yani. Ama vakıf üniversitelerinde bunun çok altyapısının oluşturulamadığını görüyorum. Ama bence bir 5-10 yıla kadar onların da bu şekilde olacağını düşünüyorum yani. Çünkü arkadaşlarıma baktığım zaman hepsi hadi bir şeyler yapalım, işte biz de mi oluştursak, hep böyle bir proje adamları.
Ama devlet üniversitesinde bizim şöyle bir avantajımız var. Mesela MARKAF 2015'te kurulmuş. Yaklaşık 10 yıllık bir geçmişi var. Bazen duraklama süreçleri olsa da yine de ayakta kalmış ve biz de onu canlandırmaya çalışıyoruz. Umarım bizden sonraki gelenler de böyle olur. Ama işte vakıf üniversitelerinin böyle bir dezavantajı var. Bizde yeni bir şey yapmak çok zor. Yıkmak çok kolay. <clears throat> Yani biz direkt üstüne konduğumuz için <laughs> bu şekilde devam ettiriyoruz. Ama bir kişi önder olursa bence bunun da devamının geleceğine inanıyorum ben.
Aslında üstüne konmak denemez bence sadece. Çünkü siz üstüne katlaya katlaya devam ettiniz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ama genel olarak anladım ben ne söylemek istediğini.
<laughs> Yani sen önder olabilirsin. <laughs>
<laughs> Peki diğer kaflarla ortak etkinlikler çıkartıyor musunuz?
Tabii ki hiçbir taş tek başına bir yapı oluşturamaz. Biz bu düşüncede ilerliyoruz. O yüzden ne kadar birliksek o kadar varız. Taksim'de yaptığımız ilk açılış etkinliğimizde yaklaşık tüm kaflardan katılım sağlandı. Bizi de çok mutlu ettiler. Çok sağ olsunlar. Daha sonra Şamil Vakfı'na bir kahvaltı düzenlendi. Orada da çok birlik, beraberlik ön plandaydı. Hep beraber çok güzel oyunlar oynadık, çok güzel vakit geçirdik. Hatta doyamadık. 21 Aralık en uzun gece diye tekrardan bir araya geldik. 6 Ocak'ta yine ilk hafta beraber bir etkinliğimiz olacak. Bunu da buradan duyurmuş olalım. Siz de davetlisiniz Wunafe TV olarak.
Çok teşekkür ediyoruz.
Torpilli. <laughs>
<laughs> Son bir sorumuz daha var Şevval. Kaflar arasında bir rekabet söz konusu mu?
Kaflar arasında bir rekabet söz konusu değil desem yalan olur. Ama bu tatlı bir rekabet. Bu bizi kamçılıyor ve bizi birbirimize yaklaştırıyor. <clears throat> Hatta etkinliğin kalitesini arttırıyor. Bu şekilde düşünüyorum. Bence güzel yani. Kimsenin birbirini kıskanacağını düşünmüyorum. Çünkü hepimiz aynı seviyedeyiz. Ve hepimiz birbirimiz için uğraşıyoruz. Eğer rekabet olsaydı kimse birbirinin etkinliğine gitmezdi. Orası iyi olsun istemezdi. Biz zaten birlik beraberlikle anılan bir milletiz. Bu şekilde aramızın bozulmasını da istemeyiz. İstemediğimiz bir şeyi de asla yapmayız. O yüzden hep birlikte güzeliz.
Çok teşekkür ediyoruz. Daha da söylenecek bir şey yok yani. Röportajımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Leyla Şevval Tanır'a bizi bilgilendirdiği için ve bu keyifli sohbet için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Eklemek istediğin bir şey var mı?
Tabii ki bu güzel nazik davetinizden dolayı biz de size çok teşekkür ederiz. Çok güzel vakit geçirdik. Sizi tanımaktan onur duyduk. Hepinize Wunafe TV ekibine çok teşekkürler.
Biz de sizinle tanışmaktan dolayı çok mutluyuz. Biz de çok onur duyduk. Rica ederiz ne demek. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.